Kelebek ile Kaplumbağanın Yarışı. Güneşli bir bahar sabahıydı. Ormanın kenarındaki yaşlı meşe ağacının altında kaplumbağa kardeş güneşleniyordu. O sırada rengarenk kanatlarıyla ışıldayan kelebek Pırpır yanına geldi. "Merhaba kaplumbağa kardeş. Tepenin ardındaki köyü görüyor musun?" dedi Pırpır. "Görüyorum kelebek Pırpır. Ne var o köyde? Ne dersin? Oraya kimin önce varacağına dair bir yarış yapalım mı? Ben uçarım, sen yürürsün." Kaplumbağa gülümsedi. "Kabul. Başlangıç şu kaya, bitiş köyün girişindeki taş köprü olsun." 3 sesiyle yarış başladı. Pırpır hızla göğe yükseldi. Kaplumbağa yavaş ama kararlı adımlarla yürümeye koyuldu. Pırpır kısa sürede ilerledi. Ama yolda rengarenk gelincik tarlası görünce dayanamadı. Her çiçeğe kondu, kokusunu içine çekti. Sonra dere kenarında susayıp birkaç yudum su içti. O sırada bir serçe hayranlıkla seslendi. "Ne güzel kanatların var." Pırpır teşekkür edip onunla sohbet etti. Yolda bir karga, sonra eşek, ardından at ve tavşan onu gördü. Hepsi Pırpır'a iltifatlar etti. Her biriyle kısa sohbetler eden Pırpır, zamanın nasıl geçtiğini fark etmedi. Güneş batarken gökyüzü turuncuya döndü. Pırpır birden yarışı hatırladı ve hızla köye uçtu. Fakat köprüye vardığında kaplumbağa kardeş çoktan bitiş çizgisini geçmişti. Pırpır şaşkınlıkla, "Nasıl olur? Ben senden çok önce başlamıştım," dedi. Kaplumbağa bilgece cevap verdi. "Sen her güzelliğe takıldın, her övgüde durdun. Bense yalnızca yürüdüm. Adım adım. Hızlı olmak değil, kararlı olmak kazandırır." O günden sonra kelebek Pırpır uçuşlarının tadını çıkarırken, kaplumbağa kardeşin sözlerini hiç unutmadı. Masalın sonu. Bu masal bize hızlı olmanın değil, azimli ve kararlı olmanın başarıya ulaştırdığını öğretir. Masalımız burada son buldu. Fakat üzülmeyin. Masal dolabımızda yüzlerce masal var. Onun için ne yapıyoruz? Tabii ki abone oluyoruz. Hoşça kalın.